Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ama tüm her şey kırmızı. İlk olarak profilimizle başlayalım. Evet, profilimizi yapmaya başlayalım. İlk önce e, oyuncu simgesi. Ne koyalım? Kaution koyalım. Kaution. Bu savaş kartları. Bundan da Kaution. Ne koyalım ondan sonra? Böyle bir şey varmış. Dislike zaten kırmızı. Ama başka yapacağımız bir şey yok. Şimdi karakter alacağız. Ve kaybedersek ceza yok. Sadece kırmızı karakterlerle oynamaya çalışacağız. Ee,
Nature. I'm the queen of mean.
ne alayım?
Let the carnival of carnage begin!
Hmm, şimdi bir alayım ya. Bu arada isteyen kulübümüze kat katıl katılsın. Kim bunu otuz bir bin yaptı bilmiyorum. Ben bunu azaltayım. Ben bunu azaltırken like atıp abone olmayı unutmayın. İsteyen bu kulübe katılabilir. Ee, on, on dört kişi var. Arkadaşımızın bir profilini göstereyim. Bu kırmızı yapmış. Tek kırmızı yapan bu. Evet, hadi yorumlarda bu profili bir on üzerinden puanlayın. Ama o zaman hazıra basalım zaman kaybetmeden. Başladık maçımıza. <coughs> Başlıyoruz daha doğrusu. Gene burada doğduk. Şaka mı? Gene burada doğduk ya.
Let's go.
Hadi gidelim. Ortaya gidelim. Hem de ortada büyük olması şaka mı ya? Başka zaman ortaya gidemeyiz. Ortaya gittiğimizde de büyük çıkar. Of. seksen yedi canlı kurtulmam şaka mı? Gerçekten seksen yedi canlı kurtulmam şaka mı ya? İyi ki orada ultiyi basmışım, yoksa ölecektim. İlk maçımızı maalesef kaybettik. O zaman ben bir savaşçımı değiştiriyorum en iyisi. Nita alsam. Hadi Nita alayım hadi.
O zaman ben Meg alayım. Meg de kırmızı bence. Bence gayet kırmızı Meg. O zaman zaman kaybetmeden tekrar hazıra bas. Aynı anda bastık hazıra. <coughs> Hadi bakalım. Başlıyoruz maçımızı. Ortada baya büyük var. Yüzde yüz ortaya gidemeyeceğiz var ya. Yüzde yüz. Çünkü başka zaman hep ortaya gidiyoruz. Vallahi da geldik. Şaka mı? Baba öleceğiz. Öleceğiz birazdan. Aha Mortis kaptı ortayı. Bak ben robottan düştüm, birazdan öleceğim. Ulti kasmam gerek benim. Hadi bir vuruş. Bir vuruş. Yok. Ya dibime ne geliyorsun? Gelme git. Ben Meg oynayarak El Primo'ya ölmeyi nasıl başardım ya? E doğru, ben Meg'i kötü oynuyorum biraz. Ben cevabını bildiğim soruyu niye size soruyorum ya? Gelam gelam. Gelam gelam gelam. Ya aşağıdaki ayıyı Meeple sandım. Canım. Dynamike. yirmi bin vurmuşum. Öyle gördüm. Bu ne ben sekiz bin yüz doksan üç mü vurdum ya? Görevde öyle gözüküyor. Ee, inşallah bugün on iki bin beş yüz olmayı başarırız. Zaten olmasak şaka, şaşarım. Şimdi ben bir karakterimi değiştireyim abi. Ee, ne alayım? Aslında mavi olsaydı Piper alacaktım da. Mavi değil. Ee, ne alabilirim? Ne alabilirim?
Time to turn that frown further down.
Aa, Max alayım. Max kırmızı. Lan dur, Max biraz önce almıştım. Neyse Max kalsın, bir şey olmaz. Aynı karakterle oynasak bir şey olmaz değil mi? Bence hiçbir şey olmaz. Bundan aynı karakteri aldım. Ha dur, şeytan Emz görmüşken birazdan e, şeytan Emz oynayalım.
Ee, belki Edgar da oynayabiliriz. Hop. Poco ne dalıyorsun bize kardeş? Bize dalan ölür. O sırada kendim ölüyormuşum. Biz bu Poco'ya dalmayalım, bu bizi yiyecek. Gitme gitme. Ee. Ya Poco'ya altı yüz otuz üç vurdum az önce. Kaç. Squeak. Hepimiz Squeak'e bir tane vuramıyorum. Squeak bana vuruyor, tek atıyor ya. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ya yeter. Gelmeyin. Gidin. Heh, şu şeytanımızı öldürelim. Evet. Bizim bu maçı kazanmamızın zaten ihtimali yoktu. Bizim bu maçı kazanmamızın gerçekten ihtimali yoktu. Nasıl kazanacağız? Ama da bu kırmızı pek sayılmaz. Bence. Bir katalogdan melekler ve şeytanlara bakalım, oradan bir şey alırız. Ee, bence şeytan Willow alırım.
My swampy delights give you the fright.
Bence bu gayet kırmızı. Ama asıl sıkıntı şu. Ben şeytan Willow'u oynayabilecek miyim? Asıl soru o. Çünkü ben Willow'da aşırı kötü oynuyorum da. Hadi biraz farklı oyun modlarında oynayalım. Ana. Arkadaşımızın aklına Dynamike gelmiş. Çok mantıklı bir seçim aslında. Ben de bir sonraki maçta bu karakterini değiştirirse ben de Dynamike alacağım.
I'm not your bog standard villain.
Hı. Hı. Gelin.
Nothing little mud couldn't fix.
Bir yapış. He, Dynamike yapıştırmış. Ben de kendim yapıştırdım diye hava atacaktım size.
Nothing little mud.
Cuguli. Attım golü. Hala top aldım, dümdüz yürüdüm, gol ettim ya.
Swampy delights are gonna give you the fright.
Bu ne? Oo, arkadaşımız ulti efso attı.
Close enough.
Birazdan ben yan hesabıma geçeceğim. Orada oynayacağım. Hadi at şu golü. Oğlum ya senin ben atacağım pası.
My minions will find.
O nasıl bir pastı kardeşim? Senin ben atacağım pası ya. Keşke topu bana verseydin.
I smell suffering, and I like.
Ne güzel atardım.
Kalp basalım. Çarpı basalım. Noel Baba. Burun. Ve ölme. Hadi lütfen doğru düzgün et. Heh. Şimdi ben bir yan hesabıma geçip geliyorum. Ee, geçip geldim. Evet arkadaşlar. Yan hesabıma geçmekten vazgeçtim. Videoyu bitirmek istedim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.